Ben Mehmet Çetin. otuz dokuz yaşındayım. Evliyim. İki çocuk babasıyım. Çocuklarımın yaşındayken bile polis olmak isterdim. Emir'im ve Sümeyye'm babalarına hasret büyüdüler. Vatan sağ olsun dedim. Ben Mehmet Çetin. O akşam Marmaris'teydik.
Haber geldi arkadaşlardan.
Ankara, İstanbul karışık dediler.
Yollarda tanklar, havada savaş uçakları.
Ulan dedik, kim yapar bu alçaklığı?
Mehmetçik yapmaz dedik, millete kıymaz dedik ama vatana kastedenin de yanına kalmaz dedik. Ben Özel Harekat Polisi Mehmet Çetin. Cumhurbaşkanımızın yakın korumasıyım. O gece koruduğum can, vatan demek. Farkındayım. Darbe haberi bizden önce ulaşmış tabii Cumhurbaşkanına. Önce toplandılar içeride, sonra yaptı açıklamasını. Elbette ki sakindi. Kim bekler ondan korkmasını? Dakikalar sonra hareket etti Marmaris'ten. İstanbul'a gidecekti. Zalimin karşısına çıkacak, işte buradayım diyecekti.
Yola çıktılar, bir helikopterle, iki korumayla gönderdik koskoca Cumhurbaşkanını.
En çok da bu yakıyor insanın canını.
Haberini alıyorduk. Ulaşmıştı havaalanına. Kalkacaktı uçağı.
Ama kimin aklına gelirdi o hainlerin oteli basacağı?
Üç helikopterle indiler otele.
Başladılar kurşun yağdırmaya.
Dişlerine kadar silahlıydılar.
iki bin odalı otelde kaldığımız odaları elleriyle koymuş gibi buldular.
Kırdılar kapıları. Öldürmekti amaçları. O an şükrettik. Allah'tan sağ salim göndermiştik başkomutanı. Başladık çatışmaya. Karşımda elliden fazla hain, ağır silahla. Vazgeçmedim. Çektim tetiği. Sonra silah sesleri yavaş yavaş azaldı.
O sırada duydum yan odadaki sesleri.
Bizim arkadaşlar esir alınmışlardı.
İşte o an kadın polislere bile işkence başladı.
Bağırıyorlardı. İnimize girecektiniz.
İşte ininize girdik. Nerede o? Cevap verin. Cevap verin.
Sesler yavaş yavaş azalıyordu. Önümde sonsuz bir aydınlık. Dedim, demek böyle oluyor yalan dünyadan ayrılık. Ben, Cumhurbaşkanı yakın koruması Şehit Mehmet Çetin. O karanlık geceden aydınlığa çıktım. Size hem başkomutanı hem vatanı bıraktım.
on beş Temmuz gününü tarihin sayfalarına altın harflerle yazdıran şehitlerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz.